Burası Fatih Camii. Fatih Sultan Mehmet zamanında yapılan bu cami günümüze gelene dek depremler nedeniyle iki kez ciddi şekilde yıkılmış ve daha sonra her keresinde restore edilip yenilenmiştir. Osmanlı mimarisinin, cami mimarisinin güzel bir örneğidir. Avlusu çok güzeldir. Burada genelde hep mermer ve granit taşları kullanılmış. İki minareli.
Evet, burası da Hünkâr Kasrı. Ee, buradan sultanlar ve hanım sultanlar bazen atlarıyla şuraya çıkıp buradan üst taraftan ibadete katılırlarmış. Bahçesi çok güzel restore edilmiş, bakımlı. Her yerde olduğu gibi burada da kedi bol. Fatih'in türbesi. Türbenin giriş alanı.
Evet, bu Fatih'in türbesi çok güzel restore edilmiş. Ee, Fatih'in naaşı yalnız burada değil, caminin içindeki e, mihrabın tam altında gömülüdür. Ee, Fatih Camisi de e, daha önce Bizanslıların kutsal saydıkları yedi tepeden birinde yapılmıştır. Burada daha önce Bizanslı imparatorların naaşları gömülüydü. Ee, Fatih bu camiyi yaptırdığında sadece cami olarak değil, çevresinde medreseler, kütüphane, hastane, aşevi gibi birçok başka bina da yaptırmıştır. Bütün külliyeye bakıldığında oldukça geniştir. Ben lise yıllarımda buraları gezdiğimde bundan yaklaşık kırk kırk beş yıl önce çok bakımsız haldeydi buraları. Şimdi görüyorum ki çok güzel restore edilmiş, tertemiz, bakımlı, Fatih'e yaraşır bir hale getirilmiş. Emeği geçenlerin eline sağlık diyorum. Bahçesinde de Osmanlılar zamanındaki birçok sadrazam, Şeyhülislam Paşa'nın mezarı vardır burada. Ama benim için en değerli ve en önemlisi Gazi Osman Paşa'nın türbesidir. Burası Gazi Osman Paşa'nın türbesi. Şu anda çevresi restorasyona alınmış. Evet, Gazi Osman Paşa Osmanlıların çöküş döneminde yetişmiş en değerli komutan ve devlet adamlarındandır. Plevne kahramanı olarak tanınır. Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'den çıkmam diyor. Çok güzel e, marşı ve şarkısı var bunun.
Daha sonra ikinci. Abdülhamit tarafından saray mareşali olarak e, görev verilmiş ve uzun yıllar ikinci. Abdülhamit'le birlikte çalışmıştır. E, iki oğlu da Abdülhamit'in iki kızıyla evlenmiştir. Bunlardan bir tanesinin hikayesi ta Fransa'ya kadar gider. Başka bir zaman bunu anlatırım. Film yapılacak derecede ilginç, acıklı bir hikayeleri vardır. Bu mezarlarda benim özellikle değer verdiğim ikinci kişilik Halil İnalcık'tır. Kendisi İlber Ortaylı ve Emrah Safa Gürkan'ın hocasıdır. Ee, Türkiye ve Osmanlı tarihi üzerine bence e, en önemli, en değerli tarihçilerden biridir. İslam bilim tarihi ve teknolojisi üzerine de Fuat Sezgin çok güzel çalışmalar yapmıştır. Geçenlerde bir arkadaşım Osmanlılar hakkında ne düşündüğümü sormuştu. Bence Fatih Sultan Mehmet'e kadar çok başarılı işler yapan Osmanlılar ne yazık ki Fatih'in yerine ikinci. Beyazıt'ın geçmesinden sonra ikinci. Beyazıt, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni adım adım daha geniş yerler kazandıklarını zannederken bence çok büyük stratejik hatalar yaptılar. İkinci Beyazıt yerine Fatih'in den sonra Şehzade Mustafa veya Cem Sultan padişah olsaydı bence Osmanlılar çok daha farklı bir yöne doğru gelişirdi. İkinci Beyazıt Fatih'in en yakın arkadaşı, kütüphaneci başı, matematik dahisi Sarı Lütfü'yü astıracak kadar yobaz biriydi. Zaten babasını zehirleyen, kardeşlerini de e, saf dışı bırakmak için öldüren, e, Anadolu'da Karamanoğullarından binlerce insanı kılıçtan geçirten zalim bir hükümdardı. Oğlu da Oğlu Yavuz Sultan Selim her ne kadar iyi bir maraşal, iyi bir kumandan olsa da bence çok büyük stratejik hata yaparak batıya ve kuzeye yönelmek yerine doğudaki Türk kökenli devletlerle savaşmış, boşu boşuna Türk kanı, Müslüman kanı dökmüştür. Ee, Sonu da ondan sonra gelen Kanuni de dünya çapındaki Gelibolu Denizci Piri Reis'i öldürtecek kadar cahil, dünyadan haberi olmayan, stratejiden haberi olmayan bir sultandı ve adım adım Osmanlıların yıkılmasına sebep oldu. Yani benim bakış açıma göre Fatih Sultan Mehmet'ten sonra Osmanlıların çöküşü başlamıştır stratejik açıdan. Ee, Ondan sonra gelen padişahlar arasında benim saygı duyduğum sadece ikinci. Mahmut ve ikinci. Abdülhamit'tir. Ki bunlar çok iyi analizler yaparak Osmanlı'yı modernleştirmeye çalıştılar. Fakat ne yazık ki başarılı olamadılar. Deli Petro ve ikinci. Katerina'nın Rusya'da başardığı gelişimi, ivmeyi ne yazık ki Osmanlı gösteremedi. O yüzden sadece Ruslara karşı on bir savaş kaybetti. Ee, ve bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Rus ordusu Yeşilköy'e kadar geldiğinde aslında Osmanlı bitmişti. Osmanlılarla ilgili önemli bir şeyi daha eklemek istiyorum. Benim ailem Karamanoğullarından kaynaklanıyor. Balkan kökenliyiz şu anda ama daha önce Konya ve Karaman'da yaşıyormuşlar. İkinci Murat ve Fatih zamanında çok güzel ikili anlaşma çerçevesinde Tuna boyuna e, öncü beyi olarak, Tuna Hanı olarak yerleştirilen Karamanoğulları Balkanların e, Müslüman olmasında çok büyük emekleri geçmiştir. Fakat ne yazık ki İkinci Beyazıt Fatih'in Karamanoğulları ile yaptığı anlaşmayı hiçe sayarak, bozarak e, Konya ve Karaman'da kalan binlercesini e, katletmiştir, kılıçtan geçirmiştir. E, ve Cumhuriyeti kuran üç önemli, üç ana lider Mustafa Kemal, Kazım Karabekir ve Fevzi Çakmak Karamanoğlu kökenlidir ve bu katliamın belki de yıllar sonra Osmanlılardan hesabını soran üçlüdür.
Fatih Camisi'nin hemen yanında burada çarşamba pazarı kurulur. Her çarşamba bence Türkiye'nin en büyük çarşı pazarıdır bu. Ee, giyecekten tekstile, meyveden her istediğinize kadar bulabilirsiniz. Çok geniş, ilginç, orijinal bir çarşıdır. Ben her Fatih'e geldiğimde bu çarşamba pazarına uğrarım ve çok modern e, ödeme sistemleriyle, yani kartlarla, kredi kartıyla falan da rahatça ödeme yapılabiliyor. Evet. Buranın tuvaletleri bile zevkle yapılmış. dört yıldız kalitesinde diyebilirim. Ayrıca asansör de var. Burada abdest alma yerleri. Temiz, bakımlı lavabolar ve tuvalet kısmı. Gerçekten örnek bir restorasyon olduğunu düşünüyorum. kırk yıl önceki halini düşündüğümde yapanların eline sağlık diyorum.
Göl ya.